Marmaris'te hava sıcaklığı 40 dereceye ulaştı. Turistler ve vatandaşlar serinlemek için plaj ve havuzlara akın etti. Meteoroloji yetkilileri ise bölgede hava sıcaklığı ve nem oranının önümüzdeki günlerde de artış göstereceğini belirtirken, uzmanlar sıcak nedeniyle vücuttaki su oranının hızla kaybolacağını hatırlatarak bolca sıvı içilmesini önerdi. Derecelerin 40'a ulaşması sonucu plaja koşan yerli ve yabancı turistler tatilde olduklarına sevinirken aşırı sıcakların kendilerini etkilediğini söylüyorlar. İngiltere'den Marmaris'e tatile gelen Jenny Hopkins, tatil yapmak için Türkiye'nin güzel bir yer olduğunu belirterek, "Türkiye ve Marmaris'i çok seviyorum. Tatil yapmak için burayı tercih ettim. Türk insanı çok sıcakkanlı, çok sevdim. Burada çok eğleniyorum" dedi.
Hadi geç oraya. İzle bak. İzle. Gel bu yosunlu yere gitme.
Havaların mevsim normallerinin üzerinde gitmesi ve aşırı sıcaklardan dolayı plaja akın eden turistler denize koydukları sandalyelerde üstsüz olarak hem serinleyip hem de güneşlenmesi dikkat çekti.
Hayır, burada kıyıda.